sanatıyla ilgili öğrendiğim Masörlük sanatı ile ilgili öğrendim. Bütün pratik ve teorik bilgileri Bütün pratik ve teorik bilgileri en iyi şekilde uygulayacağım. En iyi şekilde uygulayacağım. Mevcut bilgilerimi arttırmak için Mevcut bilgilerimi arttırmak için durmadan durmadan yenilik ve tekamülleri takip edeceğim ve Yenilik ve tekamülleri takip edeceğim. Tüm Türk meslekleri andı içenlerle Masörlük andı içenlere Masörlük andı içenlere ilgili bilgilerimi ilgili bilgilerimi herhangi bir karşılık almaksızın öğreteceğime herhangi bir karşılık almaksızın öğreteceğime bunun dışındaki kimselere öğretmeyeceğime bunun dışındaki kimselere öğretmeyeceğime, dışındaki kimselere öğretmeyeceğime hangi mekanda olursa olsun hangi mekanda olursa olsun sanatı sanatını insanlara yardım için kullanacağıma insanlara yardım için kullanacağıma kasıtlı olan bütün kötülüklerden kaçınacağıma kasıtlı olan bütün kötülüklerden kaçınacağıma din din mezhep mezhep milliyet milliyet ırk ırk cinsiyet farkı gözetmek sizin. cinsiyet farkı gözetmek sizin. karşımdakinin kendi isteğiyle de olsa karşımdakinin kendi isteğiyle de olsa kaçınacağıma şiddetle kaçınacağıma gerek sanatımın icrası gerek, gerek sanatımın, sanatımın icrası gerekse sanatımın dışında gerekse sanatımın dışında, gerekse sanatımın dışında. insanlarla münasebetteyken insanlarla münasebetteyken etrafımda olup bitenleri etrafında olup bitenleri görüp işittiklerimi görüp işittiklerimi bir sır olarak saklayacağıma bir sır olarak ve meslektaşlarımla en iyi münasebet içinde olacağıma en iyi münasebet içinde olacağıma inandığım tüm değerler huzurunda inandığım tüm değerler huzurunda hayatımı hayatımı, hayatımı sanatımı, sanatımı, sanatımı sanatımı tertemiz koruyacağıma tertemiz koruyacağıma namus ve şerefim üzerine namus ve şerefim üzerine